4 tane mermim var abi. Nerede? Bak o oha. Giderken vurdum arabada ulan.
Sağ derler.
Arkadaşlar yeni açmış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Videomu izlemeyi, like atmayı ve paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Çok zevkli, heyecan dolu bir maç sizi bekliyor. Hadi bakalım.
Abi direkt arka tarafa attım. Abi o adam yanımda. Silah yok.
Oo. Mami.
Nereden buldun o silahı? Abi silah yok, var mı? Buldum abi ben silah.
Gel lan.
Sen neredesin abi? Burada mısın? Gel abi gel gel. Buradayım.
Mami.
I need a weapon.
Bunlar karşıda.
Şurada enerji almam lazım. Bekle orada.
Bundan buralarda bir yerde daha vardır herhalde.
Mami ben bir canımı
Nerede?
Marked a location.
doldurayım mı?
Tam orada mı, emin misin? Oy güzel vurdu. Yürü manyak.
4 numara düştü.
Bayrampaşalı mı? Burada bir yerde.
Marked a location. Help!
Aa yanlışlıkla bomba attım oraya. Hayır.
Help! Help!
Tek bitir abi bunları.
Bizim adamı tutun.
Oğlum var ya.
4'ü tutun. 4 numarayı tutun.
Oo. 4 numarayı tut abi. M700 mü bıraktın abi?
Hı hı.
Alırım. Evet abi çok saçma sapan. Ben bak değil o abi. Sadece orada abi.
Niye öyle? Araba araçta onun yerini değiştirmiyor mu?
Sağda değil mi sen dedi abi, sağda.
Sağda tam elimin altında. Çok kötü bir yer. Sağımız dolu. Sağ oyna. Evler oyna.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Önünüzde. Bir bak. Dal abi dal abi dal abi.
Dalamam ben. Benim canım bitti.
Tamam.
Bir baygın verdim.
Tamam. Gelin
Siz dalın.
Tamam. Ben bir tane bomba
biriniz benimle gel.
Bir baygın verdim.
salladım. Aa, sallayamadım. Girin girin girin. Dışarıya gitti o.
Giremem oğlum, giremem. Benim mermim yok. Canım yok. Canıma bak.
Gir kanka. 3 numara gir.
Abi hasarlar. Gir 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 gir.
Kutu aşağı düştü.
Tamam gençler. Çok şey evet.
Aşağı geldiler. Bitti mi?
Evet.
Abi ya keşke vursaydım.
Bir 6x alayım mı? 4x alıyorum.
6x al abi, gel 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 gel.
7 7.62 var mı fazla?
Cam
Kimde? 6x kimde?
Bende de ben bıraktım abi.
Dur alıyorum ben onu.
4 aldım.
Cam bas.
6x
Abi bir tane daha
Sarıyor.
4.
da
Sorun değil, sorun değil.
4 numara 6x al.
Enerji içeceği olan var mı?
Gel abi.
Abi tamam, o veriyorsun.
Fumi yanıma atma tam. Atma yanıma. Şimdi at.
Abi aldın mı?
Aldım. Bu alan çok vurur ha. Gitmemiz lazım. Hiç enerjimiz yok.
Let's go!
Elimin altında.
Bu
Onu ayarlaman
Parmağımın
herkes de var ya.
lazım abi kontrollerde.
bunu kontroller.
Ben ayarlamışım her yeri başka. Bu hızlı çünkü düşerseniz artık daha şey yok.
Özkan diyor ki bende değişmedi diyor, tamam mı? Özkan diyor bende değişmedi dedim. Nasıl değişmedi Özkan ya?
Benden değil.
Özkan'la yo girdim. Sende de değişti.
Önümüzde drop var, dikkatli oynayın.
Abi önümüzde drop var.
Tamam.
Drop'a mı köprüye mi?
Drop'un oradan geç bakalım.
Drop'a.
Arabayı da değiştireceğiz ha. Arabanın canı şeyi az.
İdare eder şimdilik. Dur drop'a bir oynayalım.
Benzini az.
Buraya geliriz şimdi.
Marked a location.
Drop'tan Groza'mı alayım ya da abi sen istiyorsan.
Marked a location.
Ne çıktı?
Dolu.
M200 var.
Almışlar.
Mecbur aldım M200'ü.
İhtimal.
Bir numara ben süreyim mi istersen?
Yo, dur ben süreyim.
Düşmeyesin. Tamam, sıkıntı yok yani, ben düşüyorsunuz diye sıkıntı
Fark etmiyor ya.
Ha, aynen şu arabayı alalım.
çıkıyor.
Yok yok yok. Aynen aynen.
Hadi siz sürün hadi. Sorun yaratıyor.
Abi elimde M200 var.
Bu yeni güncel mesela grafik ayarlarında, kontrol ayarlarında yapıyorsun ya. Araca bindiğin anda o ayarlar yok yani, anladın mı?
Hı hı.
Araç ayarlarının araçtayken in tuşun çok saçma bir yerde.
Köprü dolu, köprü dolu.
Tamam. Sakin.
Düşürdüm.
Baygın, baygın, baygın.
Sür sür sür, arabayı oraya sür.
Yine abi.
Dalıyorum dalıyorum.
Abi, hepsi hasarlı.
Burada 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 vursana. Solunda mavili sol. Helal.
Daha sakin sakin lan. Mermimiz bitti daha.
Mavili mavili ne ya Allah'ım ya. Kanka keşke bir loot'tan önce beni alsaydın.
AVM var abi.
Tamam, seni çocuk tutmadı mı? Tuttu işte. Tutsana çocuğu.
Kim yo.
Abi vallahi unuttum ya.
Loot öncelik kanka.
Unut.
Görevini alayım.
Tamam.
Evet.
Dur, AVM'yi alıyorum.
Abi AVM al.
Bana bir kit lazım.
Al abi.
Tamam artık yok. Onun loot'unu yapıp geliyorum ben. Tepe doluysa hakkınızı helal edin.
Tepe dolu. Gördüm.
8x kimde?
Burada 8x var abi bu kutuların içinde.
Ya da boş ver, dur dur. Fumi, adamları gördün mü? O 5 saniye sonra patates ettim onları.
Gördüm.
Lan adamda da bir şey yokmuş ha.
Abi ne lootlanmış be abi.
AVM mermileri kimde?
Abi bende de. Yo ben sana attım abi. O kadar mermisi var.
Sür oraya, sür oraya.
Oha.
Oraya sür, oraya sür. Dur.
Bin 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 bin. Bize geleceklerdi ama neyse. Dördü kurtaralım bari.
4 ölmesin.
O sağda sağda. Bomba at.
Aldım abi kilit.
Ona o AVM yedi benden.
Ellerinize sağlık. Dört gitti.
Abi bir şey değil mi? Son fightlar güzel mi oldu? Ne oldu?
Güzel oldu. 30'luk şarjörle oynuyorum arkadaş, şaka gibi.
Elinize sağlık.
Abi onlar.
Noskop.
İkileş var. Çünkü ben şu bin tuşu olmasa var ya çok güzel.
Parladım ha çocuklar. Kabul edin. Tamam lan, şuna bak, iniyor kendi kendine. Bak görüyor musun? Kendi kendine iniyor.
Abi köprüde adamlar birini şey yaptım. Headshot o.
Bu alan bizi bitirir.
4 tane mermim var AVM mermisi.
Full arasak abi. Biri sıkacak.
Nereden? Oha.
Bak o devam et.
Nerede? Oha. Bir dakika bir dakika.
Oha. Giderken vurdum arabada ona.
Kanka bir dakika, nasıl yaptın bana anlat yoksa gitmene izin vermem.
Sür sür. Tam beni eklersin ya.
Tövbe bismillah ya.
Sonra sayfamı da izlersin.
Abi nasıl yaptın sen onu? Nerede?
Bu da Mami bu hiçbir şey. Ben
Abi son adama AVM atalım mı?
Jiroskop
<laughs> ona da atacağım.
AVM.
Az öncekinde no scope vurdum birine. No scope vurdum.
Bir şey diyeyim mi? Bence son adamı tavalayalım.
Olabilir. Bu arabanın canı yok.
Yukarıda.
Aha.
Abi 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 abi. Tepe tepe tepe. Nerede?
Dur.
Gördüm.
Info.
Abi olabilir.
Enemies ahead!
Ağacın diğer ağacın oradalar.
Aha gördüm, en tepede en tepede.
Nerede işaret?
Hadi be, seri vurdu.
Anlamadım ki.
Kanka 150'deki ağacın tepesinde.
Yer değiştirseniz abi.
Gördüm.
150'deki ağacın tepesinde. En tepede.
Güzel. 7. Abi ben bunları oyalarım her türlü. Sen kurtar.
Tamam. Ben çocuğu tut. Tuttum ben seni. Arabadayken köprüde gidiyorum ya, adam tampere çıkmış ya.
Tamamdır.
Hı.
Giderken arabada vurdum. Şu anda olay bir olay var burada şimdi.
Helal olsun ya.
Gel.
Bir tane AVM mermi var.
Ben bu çocuğu tavalarım aga.
Bunlar bana sıkıyor. Yok tavalama yok ya. Bunları oynayalım, bunlar gerçek.
Bir tane AVM mermi kaldı.
Neredeler?
Dur bunu boşa harcamamam lazım.
Yukarıda tepedeler de göstermeden sıkıyor.
Ha sislediler, koşacaklar alana. Orası alan değil mi? Alan olması lazım.
Adam nerede sislediler ya? Abi bize doğru gelecek.
Önümüzde direkt.
Abi bunlar bize doğru gelecek. Benden.
7 7.
Araba
Çocuklar.
Tepesine sıktım ama.
Bir şey söyleyeceğim. Ben arabayla arkalarına geçiyorum, tamam mı?
Abi çok seri, abi çok
Abi geldi geldi. Dur abi.
Siz sıkın.
seri eğim alıyor karla.
Gel abi bana.
Çok seri eğim alıyor.
Siz sıkın, siz sıkın.
Adamda jiroskop var yani.
Ay senin ben. Baygın.
7.
Raşla abi raşla.
Ağaç ağaç.
Aldım leşim geldi son adam.
Abi adam 7 benden ya.
Bir dakika çocuklar, benim şu anda var ya iğrenç bir durumdayım.
7 sen on o karı 7.
Geçmiş olsun.
Hı.
RLRS abi.
Muhteşem.
Kaç aldın Ersin abi?
12.
10, 12.